Şans bir yetenek midir? Bilim ne diyor? Şans sadece bir rastlantı mı yoksa geliştirilebilir mi? Bilim, şanslı insanların bazı ortak özelliklere sahip olduğunu gösteriyor. İşte şansı artırmanın psikolojik sırları. Birin, şans algısı gerçekliği şekillendirir. Psikolog Richard Wiseman on yıl süren araştırmasında şanslı insanların daha açık fikirli ve esnek olduklarını keşfetti. Onlar fırsatları görmek için bilinçaltlarını eğitiyorlar. iki. Beyin, şanslı. Olayları daha çok hatırlar. Beynimiz, olumlu deneyimlere daha fazla odaklanırsa şanslı hissetme eğilimimiz artar. Yani şans aslında dikkat ettiğimiz şeylere bağlıdır. üç. Şans bir frekanstır. R A S sistemi beyindeki retiküler aktivasyon sistemi. R A S, önemli gördüğümüz şeyleri süzgeçten geçirir. Eğer kendini şanssız hissediyorsan büyük ihtimalle yalnızca kötü şeylere odaklanıyorsundur. dört. Kaos teorisi. Küçük hareketler büyük sonuçlar doğurur. Bir kelebeğin kanat çırpışı fırtına yaratabilir. Küçük pozitif değişiklikler şans zinciri oluşturabilir. Günlük alışkanlıklarını değiştirerek şansını artırabilirsin. beş. Antik Roma'da şansın tanrısı Fortuna. Romalılar şansı temsil eden Fortuna'yı hem ödüllendirici hem de zalim olarak görürdü. Onlara göre şans, cesur olanın yanında olurdu. Sonuç, şanslı olmak doğuştan gelen bir yetenek değil, bakış açımızın bir sonucudur. Fırsatları görebilmek için açık fikirli ol, korkusuzca hareket et ve küçük değişikliklerle büyük sonuçlar yarat. Sence şans kontrol edilebilir mi? Yorumlara yaz. Bu tarz videolar için bu kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz.